Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'daydı bugün. Kadın Kolları buluşmasında konuştu. E, Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu'nun kredi kartı borçlarının faizini silme vaadini eleştirdi. Parlamentoda yoksun, çoğunluk değilsin, nasıl yapacaksın diye sordu ve seçmene de rehavet uyarısı yaptı.
Çıkmış Bay Bay Kemal diyor ki ne kadar borcunuz varsa gelir gelmez diyor bu borçların hepsini sileceğiz. Ya sen bir defa parlamentoda yoksun. Nasıl sileceksin? Parlamentoda üç yüz yirmi üç var Cumhur İttifakı. Onların izni olmadan böyle bir yasal değişikliği nasıl yapacaksın? Onun için pazar günü buna öyle bir ders vermeliyiz ki, öyle bir Osmanlı şamarı atmalıyız ki bir daha belini doğrultamamalı. Bizim şu anda söylediğim hesaplarımıza göre önümüzdeki dönemde yüz milyar doları bulacak bir kaynağı biz bu şekilde organize edebileceğiz. Biz kaynak söylüyoruz. Kemal Efendi, senin kaynağın nerede? Söyle bakalım. İşi şansa bırakamayız. Nasıl olsa öndeyiz duygusunun bizi rehavete sürüklemesine izin veremeyiz. on dört Mayıs'ta yarım bıraktığımız işi inşallah yirmi sekiz Mayıs'ta hem de ezici bir çoğunlukla tamamlayacağız. Pazar günü oy kullanmak ve sandıklara sahip çıkmak dışında hiçbir planımız olmayacak. Hayatta pek çok şeyin telafisi vardır. Ama sandığın telafisi yoktur.